Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün ne yapıyoruz? Anne.
Merhaba arkadaşlar. Bugün size Asel İnci ile birlikte Danino'dan dondurma yapacağız.
Evet.
Aselciğim nasıl yapacaksın dondurmanı? Göster bakalım arkadaşlara.
Bunlarla sonra bu çubuklarla yapacağım.
Hı?
Sonra bu dönelerle 3 tane.
Evet. Hadi başlayalım bakalım. Şimdi arkadaşlar Mehmet Alp uyuduğu için Asel bir tane kendine, bir tane de kardeşine yapacak dondurma.
Çünkü yoksa elimden alır.
Evet, yoksa Mehmet Alp Asel'in elinden alıyor dondurmasını, değil mi Aselciğim?
Her yerine alıyorum.
<laughs> Evet, her şeyini alıyor anneciğim ya. Hadi bakalım.
Ne yapalım? Bir tane bulamadım tabii.
Sana kaşık vermemi ister misin?
Yok. Olur, yanında var. Ay. Elim bulaştı.
Al anneciğim.
Heh. Şimdi çıktı.
Güzel miymiş? Bir yandan yiyor, bir yandan koyuyor Aselcik. Hadi bakalım anneciğim, doldur.
Oha.
Şimdi onu şöyle güzelce yayman lazım. Bir tanesinin içindekinin hepsini çıkarttın mı anneciğim? Biraz daha var dibinde. Bence bunu da çıkartabilirsin. Şöyle güzelce de yayıp çubuğunu koyacağız.
Evet.
Buna sanırım bir tanesi yetmeyecek. Mesela şundan birazcık da şundan ekle anneciğim.
Hı hı. Ben kapağını istersen açayım.
Aç iyicene aşkım. <laughs> Asel. <laughs>
Ağzım biraz pislenmiştir, değil mi?
Evet.
Hı.
Aa. Asel. <laughs> Tamam, hadi koy anneciğim. Bak onun üstünü şöyle bir düzle kaşığına. Bakalım olmuş. Tamam. Şimdi bunu doldur bakalım içine.
Şimdi alalım. Şöyle dökelim.
Daha varmış içinde.
Tamam, onu bir yay bakalım. Belki çok gelebilir.
Oha.
Düzelt anneciğim, aferin. Düzelt elinin üstüne.
Şuraya.
Tamam. Bak şu kenarlarını da düzelt.
Bir dakika.
Tamam, daha fazla koymana gerek yok bence.
Şuraya hocam.
Anneciğim o zaman taşar ve dökülür.
Tamam.
Tamam. Bence artık çubuğunu takabilirsin.
Hı hı.
Bakalım mı? Evet, güzel olmuş.
Yarım kalanını da ben yiyeceğim.
<laughs> Asel Danino'yu çok seviyor. Şöylece takalım. Sağlam olsun. Bunu da şöylece takalım. Tamam. Hadi bakalım çubuğun üstünü düzeltelim. Bence oldu. Şimdi buzluğa koyalım. Bakalım çıktığında nasıl olacak.
Evet, ben de doyacağım sana yardım etmek için.
Tamamdır. Evet, dondurmalarımız hazır çocuklar. Bakalım çıktığında nasıl olacak. Evet arkadaşlar, dondurmalarımız oldu. Evet, al bakalım Asel, al bakalım Mehmet Alp.
Ben çıkartıyorum.
Bakın bakalım dondurmalarınız nasıl olmuş çocuklar. Bana da gösterin, bana da gösterin bakayım. Asel şöyle düzgün tut görelim anneciğim. Aa, Asel'inki inekli. Ay çok güzel anneciğim. Mehmet abi seninkine bakalım. Sen de göster oğlum.
Ben de tavşan
Ay köpekli dondurma olmuş.
Ben de bakayım, ben de bakabilir miyim?
Gördün mü oğlum? Bak ablası.
Aa.
Köpekli dondurma olmuş Mehmet abi. Hadi tadına bakın bakalım nasıl olmuş tadı çocuklar.
Ay.
Güzel mi? Sevdiniz mi?
Ay. Ben buna kaç puan veriyorum biliyor musun?
Kaç puan veriyorsun? Söyle bakalım Asel'cim.
15.
15 puan verdi Asel'den dondurma. Demek ki mükemmel bir dondurma olmuş Asel ya.
Evet.
Mehmet abi seninki de güzel olmuş mu oğlum?
Ne? Bebek oldu.
Evet anneciğim, köpekli dondurma olmuş.
Benim de dondurma.
Evet, seninki de inekli dondurma olmuş.
Evet, dondurma. Sağlıklı yavaş dondurma.
Evet. Dondurma iyi anneciğim, çok güzel. İkinizinki de çok güzel olmuş. Afiyet olsun çocuklar. Evet, videomuzun sonuna geldik çocuklar. Eğer ki videomuzu beğendiyseniz kanalımıza abone olmayı ve videolarımıza like atmayı unutmayın. Sizleri seviyoruz. Görüşürüz çocuklar.